Şimdi gelin birlikte kalbinizi acıtan şeye, o yaraya birlikte şöyle yakından bakalım ve onu birlikte dönüştürmeye niyet edelim. Ve pek tabii ki bu videonun sonunda da bu niyetimizle birlikte ferahlamaya da eş zamanlı olarak niyet edelim. Eğer hala bu videodaysanız ve bu çalışmaya katılmak istiyorsanız da şimdiden her birinize katkısı, şifası bol olsun. Buna ben de niyet ediyorum. Şimdi gelin şöyle o kalbinizi acıtan şeye, o yaraya şöyle bir yakından bakalım. Ama yakından bakabilmek için de, objektif bir şekilde ona bakabilmek için de şöyle gelin kısacık bir meditasyon yapalım birlikte. Uygun bir yere geçebilirsiniz. Belki mum yakabilirsiniz, güzel bir müzik açabilirsiniz. Ve lütfen ya uzanın ya da omurganız dik bir şekilde oturun. Oturmanızı daha çok tavsiye ederim. Çünkü çalışma bu şekilde daha fazla efektif olabilir. Çünkü yatır pozisyonda olursak böyle uykuya dalabiliriz. Zihnimiz böyle çalışmadan kopabilir. O nedenle en güzeli şöyle omurganız dik bir şekilde rahat da olabileceğiniz ama bir yere geçip oturmak. Eğer yerinizi almışsanız gelin şöyle çalışmamıza başlayalım birlikte. İlk önce bedeninizi böyle rahatlatalım. Tepeden tırnağa kadar bütün bedeninizin gevşediğini imgeleyin. Bu ana dönün. Diğer bütün her şeyden kendinizi soyutlayın ve tamamen bu ana gelin. Olmanız gereken yere gelin. Var olmamız gereken, olmamız gereken yer zaten hep bu andır. Bu ana geldiğimiz vakit bütün gücümüzü toplama fırsatıyla da buluşuruz çünkü. Bize ait olan tüm gücü hissederiz anda olabildikçe. Şimdi ana iyice bir gelin. Gözleriniz açıksa gözlerinizi kapatmanızı rica ediyorum. Bu sayede çok daha güzel anı hissedebilir ve bu çalışmayı daha katkı sağlayacak bir şekilde gerçekleştirme fırsatına ulaşabilirsiniz. Ve şimdi dilerseniz o kalbinizi acıtan şeye, o yaranıza şöyle bir bakalım. Bakın. Ona iyice bakın. Daha doğrusu onu iyice görün, bakalım neler fark edeceksiniz.
Duygularınızı da lütfen serbest bırakın bunu yaparken. Bedeninizin rahatlamasına izin verin, hissetmeye izin verin. O yaranıza, o sizi acıtan şeye bakarken, her neyse o şey, ona bakarken neler hissediyorsanız bunları hissetmeye, bedeninizden bunların akmasına, dolaşmasına, bu duygunun bedeninizde dolaşmasına daha doğrusu izin verin. Ve iyice görün o yarayı, o acıyan şeyi her neyse. Ve şimdi ona sorun, neden buradasın? Deyin bakalım, size ne cevap verecek ya da ne gibi cevaplar verecek? Dinlemeye açık olun ama. Onu dinlemeye açık olun. Hiçbir şeyi suçlamadan o yarayı, o acıyı ya da o acıya vesile olan kişi ya da durumları hiç suçlamadan, yargılamadan sadece verdiği cevabı dinleyin. Sonra ona bana ne anlatmaya çalışıyorsun, daha doğrusu bana ne öğretmeye çalışıyorsun diye sorun. Çünkü o yara, o acı aslında sizin öğretmeniniz. Sorun bakalım size ne cevap verecek ya da ne cevaplar verecek. Ve şimdi yaranız olun. Yaranızdan size bakın. Onun yerine geçin ve onun gözleriyle size bakın bakalım. Yani öğrencisine bu yara bir baksın bakalım. Neler fark edecek? Size dair o yaranın gözlemleri neler? Neler fark ediyor size bakarken? Bunları da iyice bir fark edin, iyice duyun cevapları. Ve sonra da bir kamera gibi dışarıdan kendinize ve o acınıza, o yaranıza bakın bakalım. O ikisine dair neler fark ediyorsunuz? Böyle bir kısa film gibi izleyin dışarıdan. Dilediğiniz kadar izleyebilirsiniz. İzleyin. Bakalım daha başka neler açılacak zihninizde, ruhunuzda. Bir bakın bakalım.
Ve şimdi yeniden kendinize dönün. Kendiniz olun. Ve yeniden bir üst farkındalık, bir üst bilinçle bu almış olduğunuz tüm cevapların bilgeliğiyle diyelim, yaranıza tekrar bakın. Daha doğrusu onu tekrar görün bakalım. Neler fark ediyorsunuz şimdi? Ve şimdi kalbinizi iyice açın ve o yarayı, o acıyı kapsayın. Kapsamaya başlayın. Ona sarılın, onu kabul edin. Şu anki versiyonunuza teşekkür ederek şu anki versiyonunuzun bir üst versiyonuna çıkabilmeniz adına aslında onun bir öğretmen olduğu bilinciyle onu sisteminize kabul edin, alın. Ve o kalbinizden akan o sevgiyle birlikte o yarayı bir güzel dönüştürün, sevgiye bulayın iyice. Sevgiyle bir olsun kalbinizde, öyle bütünleşsin, sizinle bir olsun o yara. Yemyeşil bir ışıkla da yapabilirsiniz bunu. Onu sevgiyle sarıp sarmalarken bütün etrafında yemyeşil bir ışığın var olduğunu da imgeleyebilirsiniz. Ve o birlik enerjisiyle ve o yemyeşil ışıkla şifalandığınızı iyice hissedin bunu yaparken. Ve derin bir nefes alın, verin. Kalbinizin genişlediğini hissedin, yer açıldığını hissedin yüreğinizde. Ferahladığınızı hissedin ve hazır olduğunuzda gözlerinizi açın. Katkısı bol olsun, şifa olsun. Sevgiyle kalın.